Arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi Şubat iki bin yirmi altı Cuma ve e, evet arkadaşlar, e, yeni bir e, Bursa programıyla tekrar beraberiz. Herkese hayırlı Ramazanlar olsun diyelim ve hemen değerlendirmelerimize geçelim. yedi koşulu programda birinci koşu yedili plase ayağı. Şartlı üç dişiler, üç yaşlı İngilizler bin sekiz yüz metreye çıkacaklar. bir numaralı Bulut Kar ve iki numaralı Lady Helen diyoruz burada. Tabii Lady Helen e, sentetik ama e, yine de kum çalışmaları var. E, altmış bir kiloda olsa e, bu safkan diğerlerinin çok üstünde kalıyor. O yüzden iyi bir performans göster. Yani kendisi inanmasa burada zaten olmaz. bir ve ikiyi ayrımsız yazmamız lazım. Evet, ikinci koşuyla beraber altılı ganyan başlıyor Bursa'da. Handikap on beş dişiler, dört yukarı İngilizler iki bin yüz metreye çıkacaklar. Banko ile başlayacağız. Zor bir gün gerçekten. Ee, evet. Özellikle bu arada İzmir'in ikinci altısı da çok zor. Bayağı kafa patlattık yani ama dur bakalım yani hala da tam böyle bitmiş değil orası. Ee, çok saklı at var İzmir'de. Uyarıyorum arkadaşlar sizi İzmir için. İzmir Face Action üyelerimiz ancak e, İzmir şablonlarımıza ulaşabiliyorlar. Evet, e, yedi numara burada Crimean Fire. Onur Yıldız'a banko arkadaşlar. E, bu mesafeyi seven bir safkan bu. E, burada Crimean Fire, Bursa'da ilk ayakta banko. Onur Yıldız'la. Geçtik şimdi üçüncü koşu altılı ganyanın ikinci ayağı. Handikap on altı, dört ve yukarı açtı. Araplar iki bin yüz metreye çıkacaklar. Şimdi handikap on altıda çok fazla biz normal at yazmak istemiyoruz. Genelde ilk dört at gel geliyor e, handikap on altılarda ama burada biraz e, o e, görüşümüzün dışına çıktık. bir numaralı Afrika Aslanı Furkan Karakurt, iki numaralı Ikigai Berkan Kökçe, üç numaralı Sement Batur Efe Akpınar'dı değil mi çocuğun ismi? Enes diye isim geliyor. Efe Akpınar. dört numaralı Yetim İbrahim Recep Ketme. yedi numaralı Sultan Nene Adem Ceylan. Evet. Ee, altı numaralı Eğilce Mahmut Turan. Evet arkadaşlar. on numaralı Balmelda Erhan Aktu. on iki numaralı Şanslı Olbey Onur Atmaca. Ve on dört numaralı Mandar Abbas Onur Yıldız.
Evet. Burada iki e, ve üç numaralı safkanlar tabii ön planda arkadaşlar. bir aynı zamanda. Bu şekilde burayı geçmeye çalışacağız bakalım. Bol bol at yazdık yani arkadaşlar burada. Allah ne verse yazdık yani. Dördüncü koşu Maiden. Hani orada bir indirime gidilir mi korkuyoruz arkadaşlar. Yani orada acaba bilmiyorum şu an öyle bir niyetimiz yok. Bu yazdığımız atlar baki. Dördüncü koşu Maiden dişi dört yaşlı Araplar bin dört yüz metre çıkacaklar. Burada bir numaralı safkan Lady Stone Ali Yıldız Alternatif Banko. Yani muhtemelen kazanacağını düşünüyoruz biz bu Lady Stone'un. Henüz çalışmalar da gelmediği için gösteremiyorum. Rakipler dokuz Sabah Sultan Ali Can İnci, sekiz Koç Başar Furkan Karakurt, on bir Şafakay Mahmut Turan ve yedi Kolopon Fatih Rüstem Bebek. Bundan da enteresan bir koşu izleyebiliriz. Bu kum sevdi bu at. sıfır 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 iki yaptı at ya. Böyle bir böyle bir istatistik yok yani. Yani böyle beş altı falan yapıyor yani. yedi yapıyor, dört yapıyor. Direkt iki yapmış at. Yani sahipleri bunu kum pistte böyle e, çıktığında anlamamışlar mı acaba? Ya da antrenör. E, Top. Hasan Top, evet. Evet, e, yapacak bir şey yok. Kimse işini öğretecek halimiz yok da. Bir alternatif banko dokuz, sekiz, on bir, yedi. Beşinci koşu handikap on beş, üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metreye çıkacaklar. Burada bir numaralı safkan Sharp Storm Kadir Tokaçoğlu ile Banko. Bu grubu geçer arkadaşlar bu. altmış kilo bin dört yüz metre, yani arada büyük siklet farkları da yok böyle hani. E, gerçi az da değil yani. elli beş, elli dört, elli üç buçuklar var orada. Şu esas burada Necdet Başkan çok sıkıntı. Yani biz atıyoruz burada banko ama aklımız Necdet Başkan'da kalıyor. Bu atın geleceği çok parlak yani. Hep para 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 kazanmış yani. üç yaş daha. Yalnız bu çok orijinal bir at. Bak e, Lionheart anne tarafı. E, anne tarafının babası Lionheart. E, burası da Sharp Knife Amerika. Saf Amerika'nın bir safı. Keşke göstersem, çok da güzel bir safkan yani. Bir banko orada. Altıncı koşu Maiden dişi dört yaşlı Araplar bin dört yüz metreye çıkacaklar. Son iki ayak arkadaşlar burada gerçekten altılının kaderini belirleyecek. Az mı çok mu orta mı? Orta karar mı? Evet, bu Maiden'da şimdi dört yaşındaki Maiden e, düşünün siz, dört yaşında ve Maiden. Gerçi altı yaşında nerede gördüm ben altı yaşında Maiden'ları?
San Isidro'da mıydı? Nerede? Evet. dört numaralı Berna Hanım Erhan Aktu. dokuz numaralı Mahi Çiçek Yunus Emre Yüksel. bir. Ece Duru Kadir Tokaçoğlu. iki. Acem Kızım Zülfikar Karabulut. sekiz. Kurtça Kız Onur Yıldız ve on bir Özmidyatlı Alican İnci. Dikkat bu ata. dört, dokuz, bir, iki, sekiz ve on bir. yedinci ve son koşudayız. Altılı Ganyan'ın son ayağındayız arkadaşlar. Şartlı üç, dört yaşlı Araplar bin üç yüz metreye çıkacaklar. Bursa'da böyle ciddi ikramiye olacak bugün, ben öyle düşünüyorum. dört numaralı Başyap Fedai Cem Altun. bir numaralı Baba Enis Adem Ceylan. altı numaralı Dinçer Tolga Yıldız. yedi numaralı Gümbürşah Mahmut Turan. on iki numaralı Taykut'un oğlu Erhan Aktu ve on dört numaralı Dağlar Kaya Alican İncigine. Şu on altı numaralı Tekfort e, Baba, e, onun da normal şartlarda e, yazılması lazım. Evet. Bir de Kaptan Aras var orada dokuz. dokuz ve on altıya da bakın arkadaşlar. Bunların da sürpriz şansı var diyoruz. Evet, bugün aynı zamanda İzmir'de var arkadaşlar. Yani burayı tekrar edelim. dört, bir, altı, yedi, on iki, on dört önde, dokuz ve on altı son ayakta arka planda. Bugün e, İzmir'de var arkadaşlar. Gerçekten İzmir'de ikinci altılı inanılmaz zor. Burada çok saklanmış at var. Bursa'da öyle. Bakalım birinden biri kopacak bugün ama böyle ciddi bir ikramiye görebiliriz. Ve ikisinden de ciddi ikramiye görebiliriz. Ee, evet. Arkadaşlar Face Action e, alma, olmaktan, almaktan korkmayın. Normal online biliyorsunuz. Ee, orada kartla ödeme yapabiliyorsunuz rahatlıkla. Bir ay boyunca bütün videolarımıza ulaşabiliyorsunuz. Herkese güzel bir Ramazan günü diliyorum. Hoşça kalın.